Sadakatsiz dizimizin yeni sezonunda neler olacak? Dizimizin analiz bölümüne hoş geldiniz. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayınız. Asya ailesiyle ilgili öğrendiği gerçeklerin karşısında şaşkına döner. Kendi hayatıyla kıyasladığı zaman aslında çok da fark olmadığını görür. Tek fark aldatılan kadının Asya olmasıdır. Asya anne ve babasının yaşadıklarını Ali ile kendisinin de yaşamaması için Derinle bir konuşma yapar. Fakat Derinle konuşmanın hiçbir anlamı yoktur çünkü Derin psikolojik olarak tamamen çökmüştür. Son olarak kendilerini uçurumun kenarında bulan ikili ne yazık ki uçurumdan yuvarlandılar. Ve bu kazada Asya ağır yaralı olarak kurtulacak fakat Derin hayatını kaybedecektir. Asya uzun bir tedaviden sonra normal hayatına geri dönecek. Volkan her zaman onun yanında olacaktır. Fakat Asya Volkan'ı asla affetmeyecek ve hayatlarından tamamen çıkması için Volkan'la son bir kez konuşma yapacaktır. Yeni bölüm fragmanları için bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.